Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün aralarında asal sayıları ile ilgili yeni nesil sorular çözeceğiz. Evet, başlayalım ilk sorumuzla. Yukarıda ikişer kişilik takımın oynadığı dart oyunda ait dart tahtası ve takımlar verilmiştir. Takımların adına ilk atışları yapan Harun 24, Elif ise 15 numaralı bölgeleri vurmuştur. Harun 24, Elif ise 15 numaralı bölgeleri vurmuş. İkinci atışı yapacak diğer oyuncular takım arkadaşları ile aralarında asal sayı olacak şekilde bir bölgeyi vurmuştur. Oyunda toplam puanı yüksek olan takım kazanacağına göre oyun sonucu ile ilgili aşağıdaki durumlardan hangisi gerçekleşmiştir? Evet, şimdi öncelikle 24'ün asal bölenlerini bulalım. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24'tür. 15'in asal bölenlerini bulalım. 1, 3, 5 ve 15'tir. Şimdi bize diyor ya hani vurmaları için aralarında asal olan yeri vuracaklar. O yüzden her birinin bunların asal bölenlerini buluyoruz. 27'nin asal bölenlerini bulalım. 1, 3, 9 ve 20. 1, 3, 9 ve 27. 44'ün asal bölenlerini bulalım. 1, 2, 4, 11, 22 ve 44'tür. 57'nin asal bölenlerini bulalım. 1, 3, 19 ve 57. 25'in asal bölenlerini bulalım. 1, 5, 25. 39'un asal bölenlerini bulalım. 1, 3, 13, 39. Evet arkadaşlar, şimdi 24 ile hangisi mesela aralarında asal bakalım. 24 ile sadece bir ortak böleni 1 olacak şekilde. Hangisi o da? 24 ile 25. Sadece aralarında asal böleni 1. Evet, toplayalım. 24, 25 toplayalım. 49. Peki 15 ile hangisi aralarında asal? 15 ile sadece bir böleni ortak olacak. 44. Sadece bir ortak bölüyor. O yüzden 15 ile de 44. Topluyoruz 59. Aralarındaki fark ne kadar? 10. Evet, ikinci takım 10 puan fark ile kazanır.
Açtım. Elif, ben hepsini çözüp. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzun çözümüyle devam edelim. Aşağıdaki 20 santim uzunluğunda özdeş iki cetvel alt alta konulmuş olarak verilmiştir. Üstteki cetvel ile alttaki cetvel bir mekanizma ile birbirine bağlı olup üstteki cetvelin A santim sağa hareket etmesi alttaki cetvelin A santim sola hareket etmesini sağlıyor. Buna göre üstteki cetvelin 5 santim sağa hareket ettirmesi sonucu alt alta gelecek tam sayı ikililerin kaç tanesinin EBOB değeri 1'e eşitmiş? Öncelikle yazalım. Birden kaça kadar bu? 20'ye kadar. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Şimdi üstteki cetvel 5 santim sağa hareket ettiriyor. Alttaki cetvel de o zaman 5 santim sola hareket etmiş oluyor otomatikmen. Aralarındaki fark 10 santim oluyor. O zaman bu buradan başlıyor. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9 diye gidiyor ya. Bu şekilde gidiyor. Şimdi bakalım alt alta gelen diyor sayıların hangilerinin EBOB değeri 1'e eşittir diyor bize. 10 ile 20 aralarında 10 ile yani aralarında asal mı olduğunu söylüyor. 10 ile 20 aralarında asal mı? Hayır. 9 ile 19 aralarında asal mı? Evet. 8 ile 18 aralarında asal mı? Hayır. 7 ile 17 aralarında asal mı? Evet. 6 ile 16 aralarında asal mı? Hayır. 5 ile 15 aralarında asal mı? Hayır. 4 ile 14 aralarında asal mı? Hayır. 3 ile 13 aralarında asal mı? Evet. 2 ile 12 aralarında asal mı? Hayır. 1 ile 11 aralarında asal mı? Evet. Toplam kaç tane bakalım? 1, 2, 3, 4. Yani cevabımız 4. Evet, bir diğer soruya geçelim şimdi. Hatice'nin yaptığı bilekliklerde birbirine temas eden boncuklar üzerinde yazan sayılar aralarında asaldır diyor. Buna göre aşağıdaki bilekliklerden hangisi Hatice'nin yaptığı bilekliklerden biri olabilir diyor bize. Birbirine temas eden bilek boncuklar bir aralarında asalmış. Peki biz de bakalım. 5 ile 19 aralarında asal mı? Evet. 17 ile 16 aralarında asal mı? Evet ama 28 ile 16 aralarında asal mı? Hayır. O yüzden gitti. 1 ile 12 aralarında asal mı? Evet. 1 ile 23 aralarında asal mı? Evet. 27 ile 18 aralarında asal mı? Hayır. O yüzden bu da olamaz. 6 ile 13 aralarında asal mı? Evet. 13 ile 29 aralarında asal mı? Evet. 29 ile 15 aralarında asal mı? Evet. 25 ile 34 aralarında asal mı? Evet. Yani bu oluyor.
7 ile 12 aralarında asal mı? Evet. 12 ile 19 aralarında asal mı? Evet. 19 ile 45 aralarında asal mı? Evet. Ama 45 ile 21 aralarında asal mı? Hayır. Değil. O yüzden cevabımız C şıkkı. Peki bir diğer soruya geçelim. Şimdi yukarıda bir mağazada satın alınan 4 farklı marka televizyona ait ekran boyutu ve satış fiyatları verilmiştir. Bu mağaza yapacağı hediye çekilişi için mağazadan yapılan her 400 TL'lik alışverişe karşı müşterilere bir çekiliş hakkı vermektedir. Ege televizyon ekranının inç değeriyle kazanılan çekiliş hakkı sayısı aralarında asal olan markaya ait televizyonu aldığına göre yaptığı ödeme kaç TL'dir diyor bize. Peki bakalım 400 TL'yi bir çekiliş hakkı tanıyormuş. 6400'ü 400'e bölelim. Bu eşittir 16. 7200'ü 400'e bölelim. Bu eşittir 18. 8400'ü 400'e bölelim. Bu eşittir 21. 10.400'e bölelim. Bu 400'e bölelim. Bu da eşittir 25. Peki şimdi bakalım. 16 ile 32 aralarında asal mı? Hayır. 18 ile 50 aralarında asal mı? Hayır. 21 ile 55 aralarında asal mı? Evet. 25 ile 65 aralarında asal mı? Hayır. O yüzden cevabımız ne? 8400. B şıkkı. Bir diğer soruya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuzla devam edelim. Aşağıda şekilde asılmış 3 adet kare şeklinde resim verilmiş. Birinci resimle üçüncü resmin kenar uzunlukları aralarında asal sayı olup kenar uzunlukları oranı 52 bölü 106'ymış. Yani bu da eşittir 26 bölü 53'tür. Bize diyor ki ikinci resmin kenar uzunluğuna ait sayısal değerin 3 tane pozitif tam sayı çarpanı olduğuna göre, yani 53 ile 26 arasında olan 3 tane pozitif tam sayı olan pozitif tam sayı çarpanı olan bir sayı arıyoruz. Mesela 48, 2, 3, 2, 4 ve 6'dır. Bu şekilde 48 x uzunluğu bize 48 eksi 26'dan 22. Y uzunluğumuz ise 53 eksi 26'dan 53 eksi 48'den 5'tir. Bizde x artı y'nin toplamını istemiş. 22 artı 5 de 27'dir. Tamam.